Merhaba sevgili anneler ve babalar, arkadaşlarım. Çocuklarınızı telefondan, tabletten, televizyondan, bilgisayardan uzak tutmanız için size bu kitabı okuyacağım. Ben birinci sınıfa gidiyorum. Adım da Beyza Temiz. sekiz yaşındayım. Şimdi size bu kitabı okuyacağım. Yani anlatacağım, okuyacağım yani. Bu kitabın serisi Ece ile Yüce. Ve bu kitabın adı Duvardaki Gölgeler. Size bunu okuyacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Ece diye bir kız varmış. Sevgili çocuklar, Ece ilk öyküye böyle başlamamı istiyor. Ama ben onun dediğini yapmıyorum. Bir varmış, bir yokmuş sözüyle masala başlanır. Ece ile Yüce adlı dizi masal değil ki. Bunlar günümüzde yaşayan öyküler. Ece ile Yüce aramızda, Ece ile Yüce aramızda çoğunuz onları tanıyorsunuz. Çocuklar, Ece ile arkadaş olmak ister misiniz? Onu çok seveceksiniz. Ece'yi bebekliğinden beri tanıyorum. Aynı katta oturuyoruz, evlerimiz yan yana. Ana babası işe giderken onu anneannesine götürürler. Ece ana babasından ve evinden ayrılmayı hiç hiç istemez. Sabahları evden çıkarken uykulu gözlerini avuşturarak ağlar. Akşamüstleri ana babasıyla eve dönerken de pek neşelidir. Ece böyle evden eve paket gibi taşınarak büyüdü. Kocaman kız oldu. Bu yıl anaokuluna başladı. Annesi işe giderken onu okula bırakıyor. Ece akşamüstü okul servisiyle eve dönüyor. Evin anahtarını kolye gibi boynunda taşıyor. Onunla kapıyı açıp içeriye giriyor. Ana babası işten oldukça geç dönüyorlar. Ece onları beklerken bebekleriyle oynuyor, kasetlerden masal dinliyor, resim yapıyor. Bazen de kendi kendine şarkılar söylüyor. Canı sıkılınca pencere önüne oturup gelen geçene bakıyor. Evde yalnızken günler hep böyle geçiyor. Sanmayın ne ilginç serüvenleri var. Bir bilseniz. Şimdilerde bir de okul öyküleri başladı. Her şeyi Ece ile birlikte sizlere bir bir anlatacağız. Ben yazarım. Çocukları çok seviyorum. Onlar için masallar, öyküler, romanlar yazıyorum. Ece benim en iyi arkadaşım. Ben de onun yazar teyzesiyim. Onunla dostluğumuz nasıl başladı biliyor musunuz? Nereden bilelim diyeceksiniz. Haklısınız. Anlatmazsam nereden bileceksiniz? Ece anaokuluna yeni başlamıştı.
Bir, ak- bir akşamüstü alışverişe gidiyordum. Bir de ne göreyim? Ece kapı önünde paspasın üstüne oturuyor. Ece diye seslendim, duymadı. Yanına varınca uyuduğunu anladım. Saçlarını okşayarak uyandırdım. Önce çok korktu. İrkilerek ayağa kalktı. Yabancı olmadığımı anlayınca rahatladı. Meğer o gün anahtarı evde unutmuş. Okul dönüşü kapıda kalmış. Sevgili anneler ve babalar ve arkadaşlarım, devamını merak ettiniz değil mi? Ben de çok merak ediyorum. Ama sonraki bölümlerde ve videolarda size bunun devamını anlatacağım. Hepiniz beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.